Ciddi mi sordun bunu Doşin yoksa troll mü şu an? Ciddiyse komik, trollse de komik. Neden abi?
Kazanıyor musun oğlum? Evladım.
Etkili genital bölge mi?
Aa bir dakika, erkeğe vajina mı takabiliyoruz? Çok iyi.
Yarra!
Allah'ım oralardan salım salım
Onu öyle bir oyun, böyle bir oyun.
Gerçek hayat birebir.
Bir dakika, tırın dırın oldu. Ne oluyor? Ha.
Birebir aynı. Bu.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
I think the girls with their nails.
In 2077, what makes someone a criminal?
O bir kıç.
Getting caught. In Night City, you can become anything.
Seni attırırım lan.
Anything.
Abla özür dilerim.
Pay the price. So seize the day. Then set it on fire.
Var mı lan emanetimiz? Var mı? Emanet var mı?
Sana bir sürprizim var. Ah.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi. Bana bak dostum.
Aga be, yok mu bir Overwatch'umuz? Şu an var ya Overwatch Genji oynayasım geldi bir anda böyle.
Sing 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 sing.
Ay bu driftim iyiydi bak.
Of be!
Donunu nereden aldın? Donu çok güzel.
Güney Aras 10 kişiye sablık hediyen için çok çok teşekkür ederim Güney Aras'cığım. Çok sağ ol cansın. Hoş geldiniz 10 kişi. Güney Aras desteğin için çok teşekkür ederim abi tekrardan. Vontex 20. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler, çok sağ ol.
Yakala! Bırakın lan beni.
İyi misin?
Vallahi racon anlayışı getirdik, racon. Yani
<laughs>
Lan manyak.
Öldü mü? Öl. Aa, beyefendi.
What the fuck?
Bu oyunda emeği geçen bütün çocukların koyayım.
Ne oldu?
İyi misin? Oh, ben sana kıyamayacağım.
Everything sucks.
Kim küstürdü lan buna?
Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler!
Ablam özür dilerim. Kadın mutant çıktı. Uyarmaya geldim.
Anna, drop this investigation.
Oğlum.
It's in your best interest.
That a threat?
Kadın uzaylı.
Stop! Not one more fucking step.
Ne yapıyor oğlum kadın? Nereye gidiyor?
Abla yani konuşmaya geldim diyorum. Hala laga luga, hala laga, hala.
O nasıl silah oğlum? Ya bu nasıl biz bak abi. Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben orada? Onu ne oluyor lan?
Motherfuckers. Motherfuckers.
Ananı sikerim. Bana vuruyorsun lan.
Ne iş ya? Ne oluyor lan? <laughs> Ödevlerim.
Allah Allah. Gerek yok böyle şey. Hey ne oluyor böyle?
Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git! Ha, bu mahallede ayağını denk alacak. Sokak köpeğinin ağzını burnuna.
Bu ne peki? Çok iyi. Ay. Çok iyi, çok iyi. Başarılı. Böyle videolara like, yorum, destek arkadaşlar. Bakın güzel güzel editlere, 10 numara mizahlara destek. Özcan Cengiz.